Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LOL sürpriz yapacağız. Büyük.
Merhaba arkadaşlar. Marketten Kuzey için LOL sürpriz istedi, aldık. Şimdi Kuzey sizin için açacak ve içinde neler var bakacak. Hadi açalım.
Açamadım.
Bakalım.
Yok, bakalım devam edelim.
Aç bakalım. Aa, kızlar için içinden sadece bir sanırım ne çıktı? Kuzey'e çok büyük bir hayal kırıklığı. Oyuncak yokmuş. Kızlar için bir tane tişört çıktı.
Tamam.
Ne yapacağız? Bunu
Yiyeceğiz.
ablalarımızdan birine hediye ederiz. Böylelikle marketten aldığınız LOL sürprizlerin içinden neler çıktığını öğrenmiş oldunuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Özmeyen. Hoşça kalın.